Senenin
Aslında yazdığınız bir tweetten de yola çıkarak diyorsunuz ki insanlık tarihinin en acı dönemi dayatılıyor. Yeni dünya düzeninde temel ezoterik, teopolitik, kaldıraç, koronavirüs, şifre, dijital aşı pasaportu, yıkım, kıtlık, iklim, su, teslimiyet, sanal para, dijital diktatörlük, sonuç, son organik insan nesliyiz, çare, farklılık, oku ve bil.
Evet.
Son insan, organik insan nesliyiz beni
Farkındalık ve bilgi.
Çok sert değil mi?
çok korkutuyor, çok sert ama o kadar çok bu programlarda sizin gibi değerli görüşlere yer veriyoruz ki hani korkmamak, bunları e, düşünmemek elde değil. İnsanlık her anlamda modern bir soykırımla mı karşı karşıya?
Kesinlikle. Zaten e, bu küresel elitleri anlatıp duruyoruz.
Hı hı.
Ama doğrusunu isterseniz problem küresel elitlerde değil. Onlarda da onlar tiniyetinin gereğini, şeytanın temsilcileri ve gereğini yapıyorlar. Esas problem özellikle İkinci Dünya Harbi'nden bu tarafa insanların insanlık aleminin aymazlığı. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Bir şey olmaz. E bugün de geçer ama artık öyle değil. Artık bıçak kemiğe dayandı ki hemen bir e, soru gelmiş, onu da e, cevaplayayım.
Lütfen.
Türkiye'de bir e, şey var. Gelir geçer bir şehir efsanesi var. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın adıyla ilgili. Türkiye Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti. Yahu biri devletin adı, biri devletin şirketinin adı. Ondan sonra bir başka şey, efendim ortakları. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yüzde yetmiş altısı kamunundur. Bunu herkes bilsin. Ortaklarının konusunda hı hı. bir kısım şehir efsanesi uydururlar. Ee, bundan beş altı yıl önceye kadar yüzde yetmiş biri kamunundu. Ziraat Bankası ve Hazine'nin. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı da e, beş puan daha arttırarak şu anda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yüzde yetmiş altısı kamunundur. Ama insanların bilmediği bir şey var. Kamunun da merkez bankalarının kamunun olup olmadığı da çok önemli değil.
Hı hı.
Çünkü merkez bankalarının tamamı B I S üzerinden, Uluslararası Ödemeler Bankası denen Türkçesiyle Basel'de bir şey vardır. Merkez vardır. Ben bunu bir televizyon kanalında anlatmıştım. Onlar dediler ki biz hocam çekim yapmaya gideceğiz. Sokmazlar içeri dedim. Çünkü e, B I S'teki herhangi bir cinayet dahil İsviçre polisi müdahale edemez.
Evet. Yani B I S içinde birisi birisini vuracak, İsviçre polisi müdahale edemez.
E, Fed'in hazine kasalarına Amerikan başkanları giremiyor.
Tabii. Giremiyor.
Giremez.
İşte bu noktada bir olay anlatacağım. Son haftada Wall Street'te bir şey çalkalanıyor. Reddit ile biliyorsunuz bir GameStop GameStop ile arkasından bu haftada sonu geçmiş haftası.
GameStop. Çok özür dilerim. GameStop'ta neler olup bittiğini anlatan esasında bir film var. Benzer bir olay.
Evet. Onu bir gösterirseniz oradan anlatayım.
Onu hazırlamıştık. Big Short isimli bir film.
İşte ha bu Big Short.
Yani şu kadar söyleyeyim, o kadar çok insana tavsiye ettim ki bu filmi ve geri dönüşler hep olumlu oldu. GameStop olayını anlamak için bu filmi bugünlerde izleyin.
Evet. Mutlaka seyredin. Çünkü Wall Street ve küresel finans sistemi net olarak söyleyeyim, manipülasyon üzerine kuruludur. bin dokuz yüz yirmi dokuzdan iki bin sekize kadarki yapılan Wall Street'teki araştırmalarda kim kazandı, kim kaybetti? Kaybedenler yüzde seksen beş, kazananlar yüzde on beş, kazananların da kim olduğu çoğunluğu belli. İşte burada bu GameStop'ta ve arkasından gümüşte olan nedir? Ee, burada tabii bu e, Wall Street Bets denen bir alt platform üzerinden e, küçük yatırımcılar geldi. Bu küçük yatırımcıların çoğu da Amerikalı arkadaşlarla konuştum. O da iki bin yirmi yılında Trump amca herkese bir bin dolar para verdi ya e, kişi başı. Bu parayı alan gençler. Büyük çoğunluğu onlar. Şimdi Wall Street'in profesyonelleri bunlara önderlik etti. Elon Musk da işaret fişeği nasıl verdi? Çünkü iki bin sekizden bu tarafa küresel elitler arasında müthiş bir itişme, kakışma var. İyi ki var.
Ha, derin, derin bir görüş ayrılığı var. İyi ki de var.
Derin bir görüş ayrılığı var. Merak edenler, merak eden dostlarımız benim ön sözünü yazdığım James Rickards'ın çöküşe giden yolu e, da altına basınlar detayıyla var orada. Çünkü e, bu adamlar e, arasındaki bu görüş ayrılığı olmasa insanlığın anasını ağlatacaklar. Bir başka şey, gümüşü de soruyorlar.
Çok soruyorlar.
Dünyada bakın.
Altının gelecek senaryosundan sonra gümüşü de rica ediyoruz hocalarımızdan demişler.
Ben burada bizi seyreden herkese söylüyorum. Şimdi hepimizde, sizin de benim de burada kameraman arkadaşlarım da Artuğ Bey'in de Türk milletine bir borcumuz var. O da şu. Her sık sık söylerim. Yüce Kur'an'da ayet-i kerimede aynen şöyle der. Biz ilmi ve imanı her isteyene veririz. Zenginliği ise istediğimize ta ki sabredesiniz, çalışasınız ki Allah yoluna harcanmayan zenginlik ateşten gömlektir diyor. Bu şudur, zekatı verilecek. O zaman Artuğ Hoca'nın da benim de sizin de televizyoncu olarak kameraman arkadaşlarımızın da zekat borcu var. O zekat borcu da Türk milletine doğru bilgi iletmektir. İşte burada bir şey söyleyeyim. Lütfen elinizdeki altını paniğe kapılarak Elinizdeki gümüşü paniğe kapılarak, elinizdeki tarlanızı satmayın.
Hı hı.
Satmayın çünkü
Bir daha ben söylüyorum. Paniğe kapılarak elinizdeki altını, gümüşü ve arazinizi satmayın.
siz satmayın. Satmayın. Satmayın çünkü yeni, bakın bakış açınız, bakış açınız, bakış açınız şu olmasın. Bugüne kadar ki böyle baktım, problemleri burada. Hayır, öyle bir bakış açısı yok artık. Tabiri caizse dürbüne normal yerden baktınız, ters çevirin oradan bakın. Çünkü geleceği ne kadar merak ediyor iseniz geçmişe o kadar gitmeniz gerekir. İşte burada bir şey söyleyeceğim. Net rakamlar söylüyorum. Şu anda dünyada bir ons otuz bir nokta bir gramdır ons. Fiili fiziki gümüşe karşılık iki yüz elli ons paper silver dedikleri kağıt gümüş vardır. İki, dünyada bir ons altın otuz bir nokta bir gram fiili altına karşılık kırk ons paper gold dedikleri kağıt altın vardır. Elinize almadığınız, fiziki olarak almadığınız hiçbir kıymetli metale yatırım yapmayın. Bunu net olarak söylüyorum. Net.
Daha net bir uyarı olamazdı.
Daha net olarak ne söyleyeyim?
Ne söyleyeyim diyor. Peki.
Bakın elinize almadığınız kıymetli metallerin dışındakilere bir yatırım yapmayız. Yoksa Hollywood'da bir film vardı. Kiss Kiss Bang Bang diye. İşte buradan bir örnek vereyim. iki bin yirmide öyle ustaca saklarlar ki J P Morgan ne var ya? Amerika'da devlet var. Şimdi beğenelim beğenmeyelim. Orada da namuslu insanlar var. J P Morgan ne yaptı biliyor musunuz? Wall Street'teki bir kısım hisse alışverişinde alt takke verkülah ama en çok dört kıymetli metal, gümüş, altın, platin, paladyum. Bunun üzerinde, özellikle gümüş üzerinde manipülasyon yaptığı için takır takır dokuz yüz yirmi milyon dolar ceza kestiler ve aldılar. Bu J P Morgan daha önce de mahkemeye götürülmüştü. Mahkemeden zor paçayı sıyırmıştı.
Bitcoin neydi hocam?
Bitcoin pavyon yıldızı. Sanal paranın hepsi bunlara oynamayın. Ha, kumarı seviyorsanız bilemem.
Bitcoin yani <laughs> tekrar ettirdim ki bilhassa hani Bitcoin sorusu da geliyor.
Bakınız bir, bir, bir sanal parayla ilgili bir şey söyleyeyim.
Sakın diyor hoca yani.
Baba parasıyla zengin, baba parasıyla zengin İstanbul'da değerli bir iş adamı arkadaşım var.
Sizden de bu uyarıları alacağım.
Allah daha çok versin. Helalinden kazananlara hiç gözüm falan yok. Ama bu milletin sırtından geçinen kenelere Allah müstahakını versin. Şimdi bir yıl önce bana dedi ki hocam dedi Bitcoin'e para yatırayım mı dedi. Ben de dedim ki ben kumarı sevmem. Sevmediğim için de ben borsada bile oynamam. Benim boyum aşar ki bu işin master'ını, doktorasını otuz yıldır uygulamasını yapan biri olarak. Sonra Bu baba parası ya. Yörüklerde bir laf vardır. Baba parasıyla hovardalık kolay olur diye. Şimdi böyle insanların aklında kalacağını anlatalım. Bundan bir ay kadar, yok bir ay olmadı.
Biraz da hızlanırsak çok sevinirim hocam.
Üç, efendim, üç, üç hafta önce e, Nişantaşı'nda karşılaştık bir yerden, bir paça çorbası almaya gittim bir yere.
Hızlanırız. Evet.
Ondan sonra o da oradaymış. Hocam dedi, Bitcoin'le dedi çok ciddi milyon, bugünkü parayla milyonlar yatırmış. Çıkarken dedi paramı almak istedim. Muhatap bulamadım dedi. Ama dedi şimdi aşağıya geldi, muhatap var dedi. Bakınız, Bitcoin'in yüzde kırkı dokuz kişinin elindedir. Ve o noktada çok dikkat edin. Ben uyarayım, görevimi yapayım ama karar herkesin kendinin.
Altın, gümüş, arazi, platin.
Platin, palladyum.
Bir de ne dediniz hocam?
Platin, palladyum.
E,
E, bu sanal parayla ilgili şu anda e, on yıldır e, Kenya'da muz e, imalatı ticareti yapan devasa bir şirket üzerinden on yıldır M-Pesa diye bir para deneniyor, kullanılıyor. Diğer taraftan baktığımızda e, şunu ifade edelim. E, özellikle Amerika'daki ve Avrupa'daki şirketlerin yüzde altmışının hisse senetleri konusunda çöp durumuna dönüşmüş vaziyette. Çünkü yüzde iki yüz yetmiş borçluluk altındalar. Bir başka şey, şimdi G yedilerin iki bin on sekizde bir karar aldılar. Nerede? Japonya'da G yediler. X gününde para ve sermaye piyasaları dur kapatılacak. G yediler karar aldılar. Atı, atıfta da iki bin birde ikiz kulelere uçaklar çakıldığında para ve sermaye piyasaları kapatıldı. on beş gün sonra nerede kalmıştık dediler, başladı. Sonra iki bin sekiz krizinde aynısını yaptılar. Sonra yine açıldı. Şimdi üçüncüsünde ikiz gününde bir akşam üzeri bankalar ve G yedilerde G yedilere G yirmiler uyar. Açık ifade edeyim.
hı hı. Hı hı.
G yediler bir karar aldı Japonya'da. Para ve sermaye piyasalarını kapatacaklar, kriz bahane ederek e, şok doktrini üzerinden gelecekler ve burada ne yapacaklar biliyor musunuz? Amerika'dan söyleyelim, bankada bir milyon doları var veya on milyon dolarlık paper gold altını var. Aradan iki ay geçecek, piyasalar açılacak. Kapandığı iki günündeki fiyattan ödeyecekler. Herkesin aklını başına alsınlar. E, iki bin yirmi yılında özellikle iki bin on dokuzda on sekizde Kaz Dağları'ndaki altın arama meselesinden dolayı Türkiye'de kıyamet koptu. Elbette Fatih Sultan Mehmet diyor ki yaş kesenin başını keserim. Peygamber Efendimiz de elinizde fide varsa diyor kıyametin kopacağını bile biliyorsanız dikin, dikin diyor.
Bilseniz bile dikin.
Ama olay şu. Kaz Dağları'nda siyanür, siyanür kullanıyor. Doğru. Peki Kaz Dağları'nı protesto edenler veya bunu manipüle edenler kapalı çarşıda ne kadar siyanür kullanılıyor biliyorlar mı? Ben biliyorum da araştırsınlar.
Peki.